Üniversite çağındaki geçimsizlikler yaz yağmuru misali unutulur geçer. Son sınıfta yine iki komşu çocuğu yan yana arkadaş beraber. Efruz'un babası Firuz birçok ecnebi tanır. Efruz Vagonli de iyi maaşlı çalışır. Oğul babaya çekermiş derler. Günlerden bir gün Efruz'u şeytan dürter. Sekreter kıza sataşır. Sekreter kızın yırtılır mantosu. Sekreter kız ümü, umumi müdürünün mantonitosu. Müdür fena bozulur. Efruz kıçına tekme yiyip vagonliden kovulur. Tesadüfe bakın. Devirde Ali Çetinkaya devri. O gün miting var Galatasaray'da. Öbek öbek gruplar, caddede kaldırımda. Devrin dördüncü Murat'ı, yeni münakabat vekili, eski İstiklal Mahkemesi Başkanı Ali Çetinkaya. Gene belli etmemek için kendini hamal kahyası kılığına bürünmüş. Kasketi de ta kulaklarına kadar indirmiş. Yalnız belli oluyor ensesinden. Gözlüyor durum iftarla karşıki Hatay Pastanesi'nden.
Oh. Ne günüydü ya? Eleman mı alacaktık, ne yapacaktık? Yavrum, gelen adayı yollayın. Buyurun oturun. Sakin olun.
Sakin efendim.
Adınız neydi?
Efendim adım Vicdani. Efendim ilkokul, ortaokula, efendim hukuk fakültesini efendim birincilikle bitirdim efendim.
Sakin ya.
Ay, sakin efendim. Efendim kumar yemiş yedim, sebatim yoktu. Pazarları bile çalışırım. Hiç değilse efendim evdeki bozuk muslukları, masaları, saatleri tamir ederim efendim. Efendim beni almak inat ve teveccüh gösterecek olursanız o zaman can siperhane çalışırım efendim. Bir lokma bir hırka efendim. Ne verseniz kabulüm efendim. Dedikodudan çarşaftan hiç hoşlanmam. İnsan efendim amirlerine karşı saygılı olmalı efendim. Gözlerini kapayıp vazifesini yapmalı değil mi efendim?
Bravo delikanlı. Ya seni dosya müdürü ilan ediyorum.
Efendim bir imkan yok, bir düşünesiniz.
Aldım ya.
Efendim lütfen beni işe alır mısınız?
Ya aldım aylık üç yüz elli lira.
Beni işe mi aldınız efendim?
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Ya Allah. Çık tamam git tamam.
Çok sağ olun bir efendim elinizi.
Tamam beyefendi.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Beyefendi Allah aşkına tamam ya.
Çok sağ olun efendim. Çok Allah sizden razı olsun efendim.
Ya ikinci adayı yolla. Hayır.
Bonjour tonton kocacığım.
Bonjour nonoşum benim.
Ne haber?
Vallahi
Bir tel aldım cicim avukatından.
Ne diyor?
Kimpex davası neticelenmiş diyor.
Ne demiş?
Neticelenmiş diyor.
Allah Allah. Netice gelmiş de ne olmuş be yavrum?
Bilmiyorum. Orasını sen daha iyi bilirsin.
Sen bir ara da. Herhalde bu adalet tecelli falan etti de. Temiz ettirsin.
Merhaba, ben Efruz.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Merhaba. Geç otur. Biraz kendinden bahset delikanlı.
Ben Efruz.
He.
Babam Firuz. Anam Efsayiş. Ben özel hayatımda çok içki içerim. Çok da kumar oynarım. E, üzerinize afiyet, kadınlara da çok düşkünümdür.
Ben de. Enteresan ya. Ben senin gibi yaşamasını seven insanlardan çok hoşlanırım.
Tabii efendim. İnsan hayata bir kere geliyor. İçki insanın ayağını yerden keser. Kumar insanın paraya cimrice bağlanmaktan kurtarır. E, kadın da malum haliniz hayatın tuzu biberi salçasıdır.
Vallahi öyle. Aferin delikanlı ya. Vallahi ben seni çok sevdim.
İnsan hayatta her şeyi denemeli. İçmeli, oynamalı, boynuzlamalı, boynuzlatmalı, kumar oynamalı, kaçakçılık, kalpazanlık etmeli. Tabii efendim.
Bravo delikanlı. Ben senin gibi açık sözlü olanlardan da hoşlanırım. Yavrum biraz yalnız bırakır mısın beyefendiyle bizle?
Şimdi gelelim mali cepheye.
Enteresan. Ben realist insanlardan da pek hoşlanırım.
Ne vermeyi düşünürsünüz?
Ee, ne olsun isterdim?
Ee, masrafım çok olduğu için ben dolgunca bir maaş isterim.
Yok ya.
Vermezseniz çalarım.
Ee,
Göz açtırmazsanız kaparım. Ben? Yani anladın sen onu.
vay be. Enteresan. Ben senin gibi açık sözlü falan olan insanlardan da pek hoşlanırım. Peki bir de bu şey olması lazım ya. Senin bonservisin.
Ha, bir saniye bakayım. Bu yok, bunlar değil, bu bazı kız arkadaşlar çektiğim fotoğraflar. Bu garson yerimin anahtarları. Lan nerede o ya? Ha, burada olacak. İşte bu da bonservisim.
Ee, pekala delikanlı. Seni sevdim. Tam benim gibi bir adamsın. Seni özel kalem müdürü yapayım. Aylıkta bin sekiz yüz lira.
bin sekiz yüz lira mı?
Evet.
Eh ne yapalım, idare edeceğiz artık.
İyi peki.
Ben gidiyorum o zaman.
Bu?
Onu alayım.
Peki bu?
Onlar sizde kalabilir.
Ee,
Ay ay. Efendim daktilo adayları gelmiş.
Yine mi sen ya? Getir getir.
Gel kızım gel.
Anam. Siz ee, dakikada kaç kelime yazarsınız ya?
üç yüz otuz üç.
Abo. Steno bilir misiniz?
Üç dilde steno bilirim. Sağ elimle not tutar, sol elimle yazı, daktilo yazar. Aynı zamanda diktafona cevap verebilirim ağzımla.
Peki. Kel üstünde amuda kalkıp kafanızı başınıza değdirirken dosyayı klasöre sokabilir misiniz ya?
Evelallah onu da yaparım.
Ya! Tut tut tut! Tut! Ya! Kadın dur! Git!
Adresimi bıraksaydın.
Ya git!
Gel sen içeride dur, ben sana veririm adresini.
İki tane getir.
Efendim adres.
Gel gel sana veririm.
Ulan evlat olsa sevilmez be!
Efendim diğer aday gelsin mi? Yoksa biraz dinlenseniz siz bu arada.
Yolla yolla ya! Abo!
Ay biraz yoruldunuz galiba.
Oo neydi ya?
Ay öyle.
Oo yavrum. Siz ee, kaç kelime bilirsiniz?
Ay kaç dil bileceğim? Esas olarak Türkçe.
Zaten insanın ana dili en iyisi. Başka dile gerek yok. Peki tahsil durumun nedir senin bakayım?
Ee, ilkokul dörde kadar okudum. Eh, bir parça da enstitüye gittim.
Ya daha ne olacak? Peki yavrum sen Fransızca bilir misin?
Aa, şöyle böyle.
Kaç bir şey söylesene.
Vaynan.
Tam Paris aksanı ya. Mükemmel.
Aa, bir de Mersin bilirim.
Ya daha ne bileceksin zaten sen?
Uuu. Efendim aldınız mı arkadaş işi?
Tabii.
Ama alay ettiniz kıza.
Bununla mı alayım?
Evet.
Ulan onu aldık dedik ya.
Allah Allah. Siz daha iyi bilirsiniz efendim.
Hem zaten diğerini alsam ne olurdu? O olacağı kadar olmuş. Yok üç yüz kelimemiş, yok stenoymuş, bilmem neymiş. Şuncacık yavrucağı alıp böyle büyütsek. Vatana millete hayırlı. En önemlisi bana hayırlı. Bir insan haline getirsek olmaz mı ya?
Haklısınız efendim, siz daha iyi bilirsiniz tabii.
Ben bilirim.
Haber uçtu devlete, beş yıl
Hmm, L harfi nerede?
İşte. Bakın biraz daha bakın.
Aa, hayatı şeytan.
Ne oldu?
Ay şimdi L'yi kaybettim. Değil mi, değil mi bulmuşsun halbuki?
İşte efendim.
Vay yaramaz. Nereye kaçtın sen? Peki şey nerede?
Şurada efendim.
B nerede?
Ay burada.
Oo, o nerede peki?
Burada, burada, burada.
Ay siz, siz ne kadar delisiniz.
Efendim buradan çıkınca sinemaya mı gidiyorsunuz?
Hayır, niye sordun?
Ben de gitmiyorum da hani beraber gezerdik değil mi efendim?
Hayır, ben eve dönmeliyim. Hem annem merak eder.
E, haklısınız. Haklısınız efendim.